Leke çıkarmada hijyenik çözüm. Domestos rengarenkten daha iyisi yok.
Hayatınızda Vodafone'dan hesaplı tarife olsa 100, 250, 500 dakikalık konuşma paketlerinden birini seçersiniz. Türkiye'deki tüm ev, iş ve cep telefonlarını aynı ücrete ararsınız. Üstelik paket süresini aşsanız dahi aynı fiyattan konuşmaya devam edersiniz. Dakika başına ne ödeyeceğinizi önceden bilirsiniz. Hayatınızın akışını değiştirecek gerçek çözümler Vodafone'da. Vodafone, anı yaşa.
Şimdi eski televizyonunu getirene yepyeni bir Sony Bravia 2000 YTL'ye varan indirimle. Üstelik tüm Bravia'lar 5 yıl boyunca Sony garantisiyle. Bravia Full HD LCD televizyon.
Sony.
Vay baba, almışsın yine arabayı.
Passat Variant, Volkswagen ailesinin en babası.
Canım, maalesef en az 2 saatlik işim var. Kontör oluyorum şu an. Daha D-Smart alacağım, krediye başvuracağım. Ama dur aşkım, çok da uzun sürmeyecek galiba. Bütün bunları burada yapabiliyor muyum?
Tabii ki.
Tamam canım, birazdan sendeyim.
Smile'a gelin, tüm işlerinizi tek noktada bitirin. Smile, hayat şimdi daha kolay.
Ne? Annemler mi geldi?
Sayın seyirciler, yine bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. Bonus şaşırtmaya devam ediyor. Akaryakıtın 15 Aralık'a kadar bonus üyesi akaryakıt istasyonlarından alan bonus kart sahipleri toplamda 60 YTL bonus kazanacak. Yanlış duymadınız. Tam 60 YTL bonus. Ayrıntılı bilgi bonus.com.tr'de. Bonus bedavası en bol. Garantiden.
Koparak dökülmeleri sadece 3 yıkamada azaltan yeni Elidor Koparak dökülmelere karşı çözüm serisi saçlarınızı besler ve güçlendirir. Yeni Elidor Koparak dökülmelere karşı çözüm serisi.
Kalınlaştı! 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 Kalınlaştı diyorum. Basbayağı kalınlaştı. Abi bu kadar oldu. Kalınlaştı.
Enlerin cipsi Ruffles'tan daha da kalın patates cipsi. Yeni Ruffles Max.
Tıkla gelsin hepsi kapıda.
Burada.com. Hepsi yeni, hepsi kapıda, hepsi burada.com.
Binnaz'ı naza dönüştüren binlerce ürün hepsi burada.com'da. Üstelik peşin fiyatına bonusa 12 taksitle. Akıllı alışveriş burada.
Merhaba, ben Adnan Akıncı. Hepimiz gelecek için doğru zamanda doğru yatırım yapmak isteriz. Yatırımımızı değerli kılan şey ise yatırım geri dönüşünün emsallerinden daha kısa sürede olması ve hemen kâra geçmesidir. Şimdi 3. Cadde mükemmel bir yatırım fırsatı sunuyor. Daha önce reklamlarımızdan öğrendiğiniz değerli markalara kiraya verilmiş dükkanlar minimum riskle maksimum kazanç sağlıyor. Üstelik tek kuruş peşinat ödemeden ister euro, ister dolar, ister Türk lirası taksitlerle 120 ay vade ve deniz leasing işbirliğiyle hemen sahip oluyorsunuz. KC Grubun sunduğu bu yatırım fırsatıyla kira gelirleriniz leasing taksitlerini hem kendi kendine ödüyor hem de kazandıran bir yatırıma dönüşüyor. Sizin de değerini sürekli artıran bir dükkanınız oluyor.
Ben garantiyi arıyordum.
Garanti? Ha, garanti.
Hah, buradaymış. Bu ne?
Garanti.
Garanti cepte, cepte hediye. Vapgaranti.com.tr'yi ziyaret edin. Her gün 5 Nokia N95'ten birini kazanma şansını yakalayın. Cep şubesine giriş yapın, şansınızı ona katlayın.
Transportörle gidelim. Onun içinde rahat ediyor. Ufak arabada sıkılıyor.
Evde gibi hissediyorum kendimi. Konforlu araba.
Her şeyle güzel, rahat, salon gibi.
Yüksek tavan, rahatla gezme imkanı sahibim. Boyum aşağı yukarı 1.90.
Sırt ağrısı, bel ağrısı hiçbir şey yok. Zaten kullanan bilir.
Uçak kadar konforlu, tren kadar sağlam, taksi kadar kıvrak ve atak bir araç.
Volkswagen Transporter. Biz daha iyisini yapana kadar en iyisi bu.
Şimdi 15 Kasım 31 Aralık tarihleri arasında Petrol Ofisi istasyonlarından maksimum kartınızla tek seferde yapacağınız 75 YTL ve üzerindeki akaryakıt alışverişlerinize %1 yerine tam %5 maksi puan kazanacaksınız. Deponuzu da maksi puanları da fullleyin, güle güle gidin.
Hayat Maksimum'da.
Canım nasıl da Schweppes çekti. Açacak nerede?
Ah Robert, senin hiçbir şeyden haberin yok.
Neden haberim yok?
Yeni çevir aç kapak kuzen. Artık serinlemek için çevirip açman yeterli. Bir dene.
Bak nasıl da kavradı. Schweppes, ferahlıktan biraz daha fazlası. Yeni çevir aç kapağıyla.
Hayatınızda Vodafone olmasa ne olur? Ayşe emlakçı. Tam sinemaya girecekken telefonu çalıyor. Müşterinin telefonuna kimse yanıt verememiş, müşteri de evi görememiş. Ayşe telefondayken zaman geçiyor, Ali biletini alıp gidiyor. Peki hayatınızda gezen ofis olsa, müşteriler şirketinizi aradığında çağrılar otomatik olarak hattı müsait olan çalışana yönlense, hiçbir fırsat kaçmasa, Ayşe de Ali ile tanışsa. Hayatınızın akışını değiştirecek gerçek çözümler Vodafone'da. Vodafone, anı yaşa.
Güvendiğiniz ultra yoğun kıvam şimdi yeni Domestos rengarenkte.